Sen var ya sen. Sen.
Ecrin!
Gel.
Gözümün önünden ayrılmanı istemiyorum. Hiç değilse şu saldırganı bulana kadar.
Doktorun söylediklerini dinleyip biraz temiz hava almak istedim.
Bak ne diyeceğim. Şu geçenki teklifim hala geçerli. Şöyle diyorum, temiz hava, orman. Ne dersin? İstersen sahile de gideriz. Hadi o zaman hazırlan. Ben seni arabanın yanında bekliyorum.
Tamam, gidelim.
Her şey hazır. Doğada harika bir gün bizi bekliyor. Hem ciğerlerine de çok iyi gelecek.
Evet. Çok güzelmiş burası. Çok sevdim. Ayrıca doktorun sözünü dinlememiz de iyi oldu.
Kesinlikle. Nihal'e de sağlıklı atıştırmalıklar hazırlattım. Bu ara yediklerine dikkat etmen lazım.
Çok teşekkür ederim. Beni düşündüğün için.
Üşüdüysen içeri geçelim.
Gerek yok. Burası çok güzel. O yüzden bence üşümeye değer.
Ben o zaman bir battaniye getireyim bari. Böyle yapalım.
Sanırım daha iyi oldu.
<laughs> Çok daha iyi oldu, evet. Teşekkür ederim.